İyi günler. Yeni bir yayınımıza hoş geldiniz. Bugün 15 Eylül 2025. Dün Almanya'da önemli seçimler vardı. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde 13 milyondan fazla insan sandık başına çağrıldı ve yerel seçimler yapıldı. Belediye meclisleri, belediye başkanları, kent, ilçe belediye meclisleri ve başkanları için seçimler yapıldı. Yine entegrasyon rat olarak ifade edilen daha çok yabancıların oy kullandığı meclisler için seçimler yapıldı. Yine tabii ki Ruhr Parlamentosu için de sandık başına gidildi. Toplamında baksanız 13 milyondan fazla seçmenin olduğu bir eyalet ve 16 yaşından büyük Avrupa Birliği üyesi olan ülkelerden gelen herkesin de oy kullandığı çok büyük bir seçim aslında. Bu tabii ki geçtiğimiz Şubat ayında yapılan genel seçimlerden bu yana ilk seçim olması nedeniyle partilerin durumu, ülkedeki siyasi gidişatın yönü bakımından bazı ipuçları veriyor. Daha doğrusu Şubat'taki seçimlerindeki eğilim şimdi de devam ediyor mu? Kısmen gelinen tabloya baktığımızda bu görünüyor. Eyalette sandıklar kapanıp oylar sayıldıktan sonra baktığımız tablo gerçekten de özellikle Hristiyan demokratların kazandığı, sosyal demokratların kaybettiği, daha doğrusu Hristiyan demokratlar da birinci oldu ama geçmiş seçime göre onlar oy kaybetti. Sosyal demokratlar oy kaybetti. Yeşiller en çok bu seçimin oy kaybeden partisi oldu. Tabii ki Almanya için alternatif partisi, aşırı sağcı parti, tıpkı genel seçimlerde olduğu gibi bu eyalet seçiminde de, yerel seçimlerde de olduğu gibi kazandı, oylarını yaklaşık olarak 3 kat arttırdı. Diğer kazanan parti de Sol Parti, biliyorsunuz Sol Parti genel seçimlerde de hızlı bir oy artışı gerçekleştirmişti. Şimdi de önemli bir şekilde oylarını arttırdı. Özellikle gençlerden çok fazla oy aldığı bir kez daha bu seçimlerde de adeta tasdik edildi. Tabloya bir bakarsak şöyle seçim sonuçlarının ortaya çıkardığı tabloya baktığımızda şöyle görülüyor. Yani Hristiyan Demokratlar %33.3, SPD, Sosyal Demokratlar %22.1, Yeşiller demin söylediğim gibi son 5 yıl önceki seçimlerde %20 oy almışlardı ve şu anda %6,5 oy kaybına uğradılar. FDP zaten barajın altında, AfD %5'in üzerinde oy almıştı. Daha önce %5'in üzerinde, şimdi 14,5. Bu tabii ki AfD için özellikle en büyük eyalette bu kadar oy alması bundan sonra ülke genelindeki oy oranını etkileyecek önemli bir şey. Kentlerde almış olduğu oy oranları daha da fazla, onu da daha sonra geleceğiz. Tabii ki Die Linke, yani Sol Parti. Sol Parti uzun süre epey güç kaybetmişti. Zayıflamış bir partiydi. Ama genel seçimlerden önce oylarını hızlı bir şekilde arttırmıştı ve şu anda da 5.6, yani eğer en kısa zamanda bir eyalet parlamento seçimleri olursa Sol Parti tekrardan eyalet parlamentosunda temsil edilecek. Onu da şu anda görüyoruz. Eğilim tabii ki bu şekilde devam ediyor. Dediğimiz gibi hükümet ortağı olan partiler kaybetmeye devam ediyor Almanya açısından. CDU hem federal düzeyde hükümetin bir numaralı ortağı hem de eyalette de ortak. Keza SPD aynı şekilde. Yeşiller federal düzeyde şimdi hükümet değil ama eyalette hükümet ve Yeşillerin bu eyalette uğramış olduğu oy kaybı aynı şekilde tabii ki ülke genelindeki partinin savaş ve militarist yanlısı politikasından kaynaklanıyor. Çevre, doğa, küresel ısınma gibi konuları Kuzey Ren-Vestfalya'da unuttu. Hatta Kuzey Ren-Vestfalya'da yapılan eyalet parlamentosu seçimlerinde Yeşiller böyle bir ondan önce böyle bir çevre dostu bir parti şey yapmıştı. Bütün çevre hareketlerinde boy gösteriyorlardı ama eyalette koalisyon ortağı olduktan sonra Yeşiller çevreyi de unuttu, barışı unuttuğu gibi tablo şu anda eyalette bu. Seçimlere katılım oranı tabii ki arttı. 5 yıl önceki seçimlerde katılım oranı %51.9'du. Şu an son verilere göre %58 katılım oldu Kuzey Ren-Vestfalya'daki yerel seçimlere ve bu tabii ki önemli bir artış. Yani 7 puanlık yaklaşık bir artış var. Bu da Almanya seçimleri açısından önemli. Genel olarak Almanya'da eyalet ve yerel seçimlere katılım düşük oluyordu ama bu şimdi bir artış trendi var. Peki kentlere göre nasıl? Özellikle merak edilen sorulardan bir tanesi bu ve bizim izleyicilerimiz de büyük ihtimalle merak ettiği konulardan bir tanesi Köln'de ne oldu? Yani Kuzey Ren-Vestfalya'nın en büyük eyaleti, kenti, 1,5 milyondan fazla insan yaşıyor ve bu kentte göçmenlerin sayısı da fazla, Türkiye'li işçi ve emekçilerin sayısı da fazla ve burada dün akşam seçimler belli olduğunda Berivan Aymaz Yeşiller Partisi'nden açık arayla birinci olmayı başardı. İkinci sırada da Thorsten Burmester var, SPD üyesi. Seçim öncesi yapılan anketlerde Burmester'in daha önde, Aymaz'ın daha arkada olduğunu gösteriyordu. Büyük ihtimalle Berivan Aymaz ikinci olur ve İkinci tura kalır. Bu ikinci tur seçimlerde tabii ki 28 Eylül'de böyle bir tablo bekleniyordu ama tersi oldu. Demek ki Köln'de partilerin çalışmasıyla ve halkın desteği biraz farklı oldu. Onu söylememiz lazım. Dün akşam Berivan Aymaz'ın seçim kampanyasında da, yani bu seçim akşamı kutlamasında da yer aldık. Orada da tabii ki katılan herkese teşekkür etti ve hedefinin Köln'de belediye başkanlığını kazanmak oldu. Köln gibi bir kentte göçmen kökenli birisinin seçimleri kazanması, özellikle aşırı sağcı, milliyetçi partinin güç kazandığı bu koşullarda Köln'ün bir cevabı olabilir. Ama tamamen Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin bir cevabı olduğunu söylememiz zor. Çünkü tablo çok daha farklı baktığımızda tabii ki Köln'de en azından bu tablonun çıkması önemli. Ama Köln'ün belediye meclisi açısından baktığımızda ise tabloda AfD eyalet kadar yüksek olmasa bile oylarını arttırdı. Yani %9.1'e çıkardı. Diğer kentlerde çok daha fazla arttırdı. Köln'de bu artış olmadı. Eyalet meclisinde görüyorsunuz şu anda ekranda Yeşiller Partisi birinci oldu. SPD ikinci, CDU ikinci, aslında oy oranları aynı. Şimdi Köln'de 28 Eylül'de yapılacak olan seçimlerde özellikle üçüncü olan CDU'nun, yani Hristiyan Demokrat Parti'nin ne yapacağı? Yeşillerin adayı Berivan Aymaz'a mı destek verecek yoksa SPD'nin adayı Burmester'e destek verecek? Şu anda bu konuda bir şey söylemek zor. Partiler belki seçmenlerini serbest bırakırlar, belki kapalı kapılar arkasında koalisyon görüşmeleri yaparlar vesaire. Yani bu açıdan bir şey söylemek zor. Diğer kentlere yavaş yavaş baktığımızda tabii ki bu seçimin en önemli özelliklerinden bir tanesini daha önce yapmış olduğumuz programda da net bir şekilde ifade etmiştik. Aşırı sağcı parti ne kadar oy arttıracak ve bu oyunu arttıracağı kentler de önemli. Yani hangi kentte ne kadar, ekranda görüyorsunuz. Gelsenkirchen'de zaten AfD geçtiğimiz genel seçimlerde %24'ün üzerinde oy almıştı ve birinci parti olmuştu. Burada da bu seçimlerde de AfD önemli bir şekilde oylarını arttırdı. Belediye başkanlığı seçimlerinde şu anda ekranda görüyorsunuz. Her ne kadar SP'nin adayı Andrea Hintze birinci olsa da AfD'nin adayı Norbert Emmerich Oyların %29,8'ini aldı ve ikisi birlikte 28'deki seçimlerde yarışacaklar. Yani diğer adaylar olmayacak ve burada ikinci tura kaldı. İkinci turda da biliyorsunuz ilk iki aday seçiliyor. Gelsenkirchen'deki tablo gerçekten de önemli ve aynısı eyalet şehir parlamentosu için de geçerli. Şehir parlamentosundaki oy dağılımına bakarsanız SPD ile AfD başa baş. Her ne kadar AfD daha önce birinci parti olmuş ise de bu sefer az bir farkla kaçırdı ama oylarını 5 yıl öncesine göre %17 Gelsenkirchen'de arttırdı. Oranın yoksul bir kent olduğunu zaten söylüyoruz sürekli. Göçmenlerin olduğu eski bir maden kenti ama şimdi fabrikaların çoğu kapanmış ve yoksulluğun da Batı Almanya'da en yüksek olduğu kentlerden bir tanesi. Gelsenkirchen örneği bize sosyal sorunlarla aşırı sağın yükselişi arasında doğrudan bir bağlantının olduğunu bir kez daha net olarak gösteriyor. Tabii ki AfD'nin bu yükselişini Gelsenkirchen'de hani büyük ihtimalle belki de birinci olabilirdi ama dediğimiz gibi az bir farkla ikinci oldu. Ama sadece hani daha çok sadece Gelsenkirchen bekleniyordu ama Gelsenkirchen dışında Hagen'da da AfD'nin adayı ikinci tura kaldı. Hagen'da CDU ile AfD'li aday Ayşe yarışacak ve AfD'nin almış olduğu, başkanının almış olduğu oy oranı %21,2. Hagen'da yine AfD'nin şeyine baktığımızda birbirine yakın aslında. Bu bütün kentlerde AfD'nin mecliste aldığı oyla AfD'nin adayının aldığı oy yakın. Hani bu normal, çok büyük bir fire vermiyor. Genelde adayların popüler olduğu kentlerde belki aday partisinden fazla oy alıyor ama burada görüyoruz AfD'nin Hagen'daki oy oranı %22,4 ve geçtiğimiz döneme onlar da %13,1 arttırmış. Sosyal Demokrat Parti birinci olmuş ama kentteki durum bu. Diğer aynı şekilde AfD'li adayın ikinci tura kaldığı başka bir kente götüreyim sizi. O da Duisburg. Duisburg'daki tabloyu öncesinde göster. Evet. Duisburg'da da her ne kadar SPD'li aday Sören Linke açık bir farkla %46 gibi yüksek bir oyla birinci olsa da ama onu AfD'li aday %19,7 ile takip ediyor. Bu önemli. Yani SPD de bir işçi kenti, özellikle ekonomik sorunların fazla olduğu, büyük şirketlerin ve fabrikaların olduğu ama şimdi ise biraz viraneye dönmüş bir kentte evet Sosyal Demokrat Parti birinci oldu. Az bir farkla belki birinci turda işi bitirebilirdi ama olmadı. O da AfD'nin bu yükselişi aslında birçok kentte doğru birinci seçimi, yani ilk turda seçimlerin sayısını bu seçimlerde azalttı. 5 yıl önceki seçimlerde daha çok aday ilk turda seçilebiliyordu. Bu sefer daha az kentte adaylar belediye başkanı seçildi. Duisburg'daki belediye meclisine baktığımızda da orada da AfD'nin oy oranı %21.2'ye kadar çıktı. O da geçtiğimiz seçimlere göre %11-12 arttırmış. Bu da önemli bir artış. Yani giderek AfD'nin Duisburg, işte Gelsenkirchen, Hagen gibi kentlerde biraz daha kalıcı olma eğilimi gösteriyor. Diğer eyaleti kentlere de tekrardan bakalım. Dortmund biliyorsunuz da o da sosyal demokratların kalesi olarak biliniyordu. Sonra bir CDU ile el değiştirmesi oldu ama şu anda Dortmund'da ikinci turda SPD ile CDU yarışacak. Diğer kentlerde de benzer bir tablo var. Yani Bonn'da aynı şekilde Yeşillerle CDU yarışacak. Yine Aachen'da aynı şekilde. Baktığımızda tabii ki tablo açısından bu pazar gününün Almanya siyasetine göstermiş olduğu en önemli tablolardan bir tanesi özellikle merkezdeki partilerin oy kaybetmeye devam ettiği, Hristiyan demokratlarla sosyal demokratların güç kaybettiği, sadece federal düzeyde değil eyaletler düzeyinde de, yerel belediyeler düzeyinde de oy kaybettiğini bu seçimlerde gördük. Pek çok kentte sadece hani Berivan Aymaz değil, pek çok kentte Türkiye kökenli siyasetçi belediye meclislerine girdi. Aday olanların bir kısmı kazanmadı tabii ki ama bu seçime sandık başına giden insan sayısının fazla olması önemli. Onu dikkat çekmemiz lazım. İnsanların siyasete ilgisinin giderek arttığını gösteriyor. Yine gençler arasında sol partiye ilgi başta söyledim devam ediyor ve burada sandık başına gidenler arasında sol partiye oy veren gençlerin sayısı %28 olarak belirlendi ve eğer önümüzdeki süreç içerisinde sorunlar, toplumdaki korku ve endişeler giderilmese AfD'nin oyları artmaya devam edecek ve tabii ki bu AfD'nin neden oy arttırdığını görmek lazım. Seçimlerde asmış oldukları, seçim kampanyasına baktığımızda asmış oldukları şeyler yine göçmenler ve yoksul düşmanı bir parti. Aynı zamanda neoliberal siyasetin öncülüğünü yapan bir parti. Mülteci düşmanlığı üzerinden oy kazanmaya çalışan bir parti. Bu kalıcı bir tablonun olmaması için toplumda var olan tepkinin güçlü bir şekilde örgütlenebilmesi için daha soldan alternatif örgütlenmelere ihtiyaç var. Bunu derken tabii ki Bündnis Sahra Wagenknecht, daha önceki yayınlarımızda birkaç kere konu edinmiştik. Sahra Wagenknecht'in liderliğini yaptığı ittifak ise bu seçimlerde görünmedi. Aslında silindi. Son genel seçimlerde %4.9 aldı ve adeta birkaç bin oyla parlamentoya seçilemedi. Bunun tartışmasını yaptılar ama bu yerel seçimlerde birçok yerde seçime girecek aday bile bulamadılar. Meclislerde temsil edilemediler, giremediler daha doğrusu. Görünür bir oy almadılar. Bu nedenle bu seçimlere baktığımızda Bündnis Sahra Wagenknecht'in de bir geleceğin olmadığını Kuzey Ren-Vestfalya en azından şimdilik göstermiş oldu. Almanya özgürlüğündeki gelişmeleri önümüzdeki yayınlarda tabii ki takip etmeye devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Daha fazla insana ulaştırıp paylaşırsanız seviniriz. Daha sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.